Biz e, kendir ifade, kendir keneviri eşdeğer görüyoruz. E, e, iyi niyet, halis niyet.
Uzmanların anlatması için daha fazla detaya girmeden sözlerime son verirken paneli tekrar
Konuşmalarından dolayı on dokuz Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Necmi Çamaş Beyefendi'yi kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
beş trilyon dolar seviyesine ulaşması bekleniyor. Özellikle
Türkiye e, ekolojik çeşitliliğiyle, zenginliğiyle her yerde her şeyi yapabilen bir ülke gibi algılanıyor. Halbuki ekolojik çeşitlilik bir avantajdır. Doğru kullanırsak, arazi değerlendirmesini doğru kullanırsak avantajı kullanmış oluruz. Yoksa çeşitlilik tamam ama ticarileşme yok. O yüzden ham madde üretmede sorunumuz yok. Yani bizim çiftçimizin aslında üretim sıkıntısı yok. Önemli olan ne için, kim için, nasıl ürettiği. Yani hedef kitleye ulaşıyor mu? Yalnızca ham madde mi olarak satıyorsunuz? Bir işlem geçirmiş, proses geçirmiş veya mamul ürüne dönmüş olarak mı satıyorsunuz? Bu seviyeye getirebilmek önemli. Bunun için de bireysel hareketlilik değil, daha kitlesel üretim yapacak hareketliliği sağlamamız gerekiyor. Bu noktada tarım teşkilatlarımız sürekli sahanın içinde, ziraat fakültemiz içinde, ilçelerde yer alan e, yüksekokullarımızdaki bu alanda çalışan hocalarımız, akademisyenlerimiz içinde. E, dolayısıyla biz de ziraatçılardan kime ne sorsanız karşılıksız bilgiyi alırsınız. O zaman bu konuda bir mazeret, bir bahane üretmemek lazım. Birlikte yöremizi, çevremizi planlayıp, üretim planını oluşturup ona göre özellikle sanayisiyle entegre olması gereken işlerde bunu hiç aksatmadan yapmamız gerekiyor. Bugün mesela Samsun'la ilgili en büyük sıkıntıdan bir tanesi marka olamama. Birçok ürün var, ovalarıyla coşan bir il ama birçok ürün için marka olamamış. Marka olmanın da bazı kuralları var. Farklılıklarınızı ortaya koyabilmeniz. Farklılık olsa bile koyamadığı zaman bunun kimse kıymetini bilmiyor. İnşallah bu duyarlılık içinde Samsun'da bu atılımlarla birlikte önemli noktaya gelir. Diğer bir nokta, biz tarımı birçok kişi gıda olarak algılıyor. Halbuki tarım insan yaşamında doğduğu andan öldükten sonraki mezarlığı süsleyecek çiçeklere kadar her anda var olan bir sektör. Ne zaman kıyamet kopar, tarımla olan ilgi o zaman biter. Öbür tarafta ne olur onu bilmiyoruz tabii. Ama burada söylemek istediğim nokta şu, tarım tüm hayatımıza dokunan bir sektör. Şu anda mesela gelinen nokta sağlık sektörüne bakarsanız bir pandemi süreci yaşandı. Hep bağışıklık, bağışıklığı güçlendiriciler. Zaten vardı bunlar. Önemli olan düzgün almak. Sonrasında ne beraberine geldi şimdi e, geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları.
Yine bu tür ürünlere yöneliyor. Ne geldi? İşte fiz-, şeyler, e, fitoterapiler. Yani bunlar artık tedavi yöntemleri haline gelmiş oldu. Bu ürünlerin hepsi tarımın gerek doğal floramızda yer alan, gerekse ürettiklerimiz olarak yer alan ürünlerinden elde ediliyor ham maddeleri. O zaman bunu üretirken birlikte hareket edip, e, entegre olarak toplam üretimi işleyecek kapasiteyle birlikte oraya bir işletme tesisi de kuracak şekilde yönlendirmeyle bu işi yaparsak e, ekonomik anlamda da sürdürebilir oluruz, sektörde kalırız diye düşünüyorum.